Bunu daha önce yaptım biri böyle Nusret'e gitti. Her şeyden yedi mi?
Bence yoktur öyle biri ya.
Öyle bir midesi olan da yoktur ya.
Yalnız biraz hafiften böyle bir etine dolgunlaşmış. <laughs> O kadar yersen günde amına koyayım 50 bin kalori.
Değil mi?
Kaçtı lan Tuna Tavus'un boyu? 2 metre var mıydı?
Vardır rahat ya.
Vardır bir 90.
Yani o civarlardadır hatta.
1.90 benden uzundur oğlum. Ne diyorlar? 1.99 2'ymiş ha. Bu da Nusret efekt.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir yemek videosuyla karşınızdayız. Ama bugün sıradan bir yemek videosu değil. Nusret'teki tüm
45 bin. Her şeyden bir tane söyleyince 45 bin lira oluyor. Bence indirim yapmışlar baba ya. Daha pahalı olması gerekmiyor mu amına koyayım? Hiç gitmedim Nusret'e ama bildiğim kadarıyla hamburgeri bile böyle 300-400 lira 500 lira bir şey.
Yok be, hamburgeri şu an 300 lira değildir ya.
menüyü yeme videosuyla karşınızdayız. Kardeşim
Daha kaç?
150-200 lira falandır herhalde. 200 lira falandır ya.
Daha fazladır oğlum lan. Ne 200 liraya kaldı oğlum artık Nusret menü fiyat.
Hamburgeri benim bildiğim bir ara 50 liraydı, 60 liraydı ya.
Yok benim hatırladığım Kadircan'ın şey dönemi bakmıştık. 250 lira mı neydi?
O lokum burgerdir belki.
Lokum burger 245, Nusret burger 200 diyor ama bu yeni mi bilmiyorum ki. Ne zaman? 2023 Nisan. Neyse dur bakalım.
öncelikle artık hoş geldin İstanbul'a demiyorum.
O Okan diyor 310 liraymış Nusret Burger.
Herkes biliyor senin İstanbul'dan geldiğini.
310.
310 TL.
Arkadaşlar biliyorsunuz her zaman yediğimiz şeyler Nusret yani. Her gün gidiyoruz zaten. <laughs> Bak gözlüğü çıkaracağım. Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa hayatımda Nusret'e
Bir dakika ya bir şeye bakacağım.
Ne kadar spor yapsın bu arada yani hani.
Tuna Tavus. Alakası yok sporla falan oğlum. Adamı öldürür lan bu. Kalp Allah korusun yani.
Ölür ya.
Bunu dikkat etsin. Siktir et videoyu oğlum amına koyayım.
gideceğim bu arada.
Gerçekten Nusret videosunu bayağı istemişsiniz.
Bunu da yapın. Yok oğlum bizi yemeyiz manyak mısın?
Uzatmadan videoya geçelim.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce yapılmış. Siz uzaktan bu sisteme bağlıyorsunuz. <laughs> Donatalım
Tamam, Nusret'in nereden çıktı anlaşıldı.
Bu arada Nusret'e gidip de donat bu masayı demek keyifli olur ha.
abi, masayı donatalım şöyle.
Aynen.
Su içerim ama altın su içerim abi.
<laughs> Altın su.
Aynen. Altın su.
Altın.
<laughs>
<laughs> O da her zaman
Aynen. Her zamanki gibi.
Senin sponsordu abi.
biliyorsunuz.
Ne benim sponsoru ya? Ne bu? Oyun oğlum bu. Bende ne ilgisi var? Ben oyun sponsoru ne zaman aldım?
<laughs>
Arkadaşlar bu arada gerçekten hesap kaç gelecek hiç bilmiyoruz. Baktık para yetişmiyor, biz bulaşıkları yıkayacağız burada.
Aynen. Bütün bulaşıkları yıkadık biliyorsun.
GeForce Now'muş ya.
Ha,
GeForce Now mu? Aa,
O izle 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 falan.
GeForce diyorlar, GeForce.
izle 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 baba.
Yanımızda bir sürü oyun var. Bu oyunların
Arkadaşlar bak ikinci bir slotum daha vardı, onu böyle ben hallederim ya. Arkadaşlar GeForce Now <laughs> sanal sistemle bilgisayarınız olmadan
Hepsini oynayabiliyoruz. Yok.
Şeyi merak ediyorum. Biz şimdi altın yiyeceğiz ya.
Aha.
Bu arada benim ilk defa burada yiyeceğim yani.
Aha.
Hiç yemedim. Şimdi altın yedikten sonra bunun çıkışı da altınlı mı oluyor?
Onu bir kuyumculara sormak lazım.
<laughs> Torbayla giderim.
Tabii tabii.
Hayalimdeki ortam oğlum ya. Mis gibi muhabbete bak. Altın yedim altın sıçarım. Onu kuyumcuya soralım.
Gideriz gideriz. Bu arada bayağı bir altın yiyecek de söyledik.
İlk defa altınlı bir şey yiyeceğim çünkü.
Beğeneceksin, Nusret güzeldir ya. Etleri metleri güzel yani, kaliteli.
Ya biliyorum her zaman yediğim, bak gördün mü şunu takınca direkt kişilik değişiyor.
Zaten geçen gün Nusret'teyim. Kapıdan girdim. Dediler kaç kişisiniz?
<laughs>
Dedik 4. Nasıl yani 2 kişisiniz falan dediler. Dedim biz ve midemiz. <laughs> Arkadaşlar bu arada gerçekten videolara çok para harcıyoruz. Zaten biliyorsunuz. Kanallarımıza hala abone değilseniz
Aslında şey yapmış değil mi? Anlaşma <laughs> yapmış Nusret. Hiç çaktırmıyor. Bu arada vermez herhalde değil mi? Nusret öyle gidip de ben video çekeceğim. Bütün menüyü
Bilmem ki.
Nusret'le iletişime geçse
yiyeceğim.
Sanmıyorum ama belli olmaz.
verir de.
Vermez ya.
Bence verir ya. Nusret'le iletişime geçse verir abi. Ben Nusret olsam veririm amına. Ama Nusret ben değilim.
Cappuccino.
İşte bu yüzden Nusret <chuckles> girişimci çalışması. Kalitesiz Instagram'da herkese paket satan.
Ya ihtiyacı olup olmamasıyla oğlum ben bu videodan prim alırım Nusret'i tanıtır falan diye düşünmez zaten adam amına koyayım. Bütün dünya tanıyor adamı da. Hani şey olsun diye hayrını anladın mı? Git ya amına koyayım işte 50 bin liralık diyebilir.
aşağıdan abone olmayı unutmayın. Video like atmayı da unutmayın. Gerçekten bize çok destek olursunuz.
Ya o kadar da para değil ya. Çok para değil yani o kadar.
Baba şurası 150 lira zaten. Oha! Hayvanı koymuşlar direkt.
Ya şu altınların kağıdı kaç para?
Ya bir şey değil oğlum. Yenilebilir altın yaz çıkıyor ya. Yenilebilir altın.
Alüminyum folyo amına koyayım.
Dur bakayım.
Alüminyum folyo harbiden. Bak ben size 24K yaprak altın yenilebilir.
Ne kadar?
2218 liraymış lan bir dakika.
Kaç yaprak var ama içinde? Bir dakika.
25 adet. 8'e 8.
25 adet 8'e 8 2000. Okay ya bence. <chuckles>
Ya bu arada 50 liraya da var ama bunlar draje mraje diyor. 50 versiyonu vardır bunun ya. Al bak. Doktor Gusta yenilebilir gerçek altın varak. 290 TL diyor. 3 sayfa.
Borak.
Varak. Her şeyi altın taktırmışlar.
Kanka yan masa
Oğlum baklavada bile altın mı var?
Bir şey diyeceğim.
Bu...
Evet de yutulmaz ki artık bu ne?
Abi bayar ama tadı madı yoktur onun ya.
Metal zehirlenmesi. Tamam da abi fazla.
Kanka yan masa nasıl bakıyorlar?
Bak yanımıza da bakıyor lan.
Utanmış yani buysa.
Şu an tek aşina olduğum şey şu.
<laughs> Ekmekler geldi.
Fazla söze gerek yok. Burada altın ne olduğunu bilmiyorum.
Her şey.
Kanka başlayalım, ben konuşamıyorum.
Başlayalım, servis yapacaklar sanırım. Biz biraz yabancıyız ama.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Bu gerçi altın bir göğüs kafesi. Buna Tom ve Jerry bifteği deniyor bu arada.
Üf.
Evet ya, hayatım boyunca hiç yemedim bu arada, biliyor musun?
Altın yaptırdım onu da kardeşim.
Evet. Eyvallah abi.
O hazırlanırken gel bir tane sushi tadımlayalım seninle.
Ha bu arada abi yemeğe başlamadan önce beni buraya getirdiğin için çok teşekkür ederim.
Et sushi bu.
Kardeşim sen
Kesene
Üstü de çökertme patatesi. Bak o iyi güzeldir bunun tadı. Bir de krema gibi bir şey mi var arasında onun?
bereket.
canın sağ olsun ya.
Eyvallah abi.
Afiyet olsun bak.
Eyvallah.
Altın sushi.
T-bone.
Et sushi.
Arkadaşlar bu arada burada altın suyumuz var.
Bak baba işte 2000 lira takmış buraya. 5 tane vardır burada.
Her şey altın oldu. Dedim su da altın olsun.
<laughs>
Çökertme sevilmez mi lan? Bayağıdır yemiyorum ama.
Kardeşim gel şöyle biz de
Ben ilk Bodrum mantı var. Bilenler vardır belki. Bodrum mantının çökertmesine çok hayrandım yani. Zamanında onu çok yiyordum da.
Ora güzel yer ya.
Bir de gece dolaşıyorduk o zamanlar, aktiftik oğlum. Geziyorduk, tozuyorduk. Gece acıkınca gidelim işte Bodrum mantıda yemek yiyelim diyorduk.
bunlardan başlayalım gel.
Orada bir şey çıtır mantıya mı ne özeniyorlardı? Ben hiç sevmiyordum onu ya.
Feraye. Feriye miydi? Feraye miydi?
Neyse bilmiyorum da.
Çok güzel lan o da.
Yok be.
Of.
Bu spagettiymiş bu arada.
Et spagetti.
Aha.
Bayağı
Bak bu kadar etiye bir noktadan sonra artık midem bulanır. Yani hepsi aynı gelecek bir de.
Tat almamaya başlarsın yani. Evet.
Çok ağır oğlum.
güzel bu arada.
Bunlar protein zehirlenmesi falan yaşamıyor mu ya?
Bakın burada yeni pişmiş etler var. Of.
E, gut mut olmaz mı ya insan?
Dumanın üstünde.
Gut kesin olur bu arada.
Bu çok güzel bu.
Ne o?
Bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum. Bakayım.
O altın kağıtları yuvarlarsa top yapsak 10 grama <laughs> almaz lan.
Dallas bu. Altın.
Bakayım.
Benim favorilerimden.
Oğlum hangisinden yediğimi unuttum lan. Bunun adı ne abi? Antrikot.
<laughs> Antrikot.
Bak bu biraz ağır be.
Ağırmış.
<laughs> Bu etler çok uzun süre dinleniyor kanka.
<laughs>
Bunlar kaç?
Tuna Tavus'un aylık kazancı baksana Social Date'ten. 400K dolar yazıyor aylık. Mümkün değil lan o kadar. Nasıl? Bakayım ben sana söyleyeyim direkt.
Yemem.
Ben Nusret'in hamburgerini de bayağı seviyorum bu arada. Onu da altın yaptırdım kanka.
<laughs>
O da bayağı iyi. Allah Allah.
Ben galiba kemiğini de yedim ya.
Ama biz de yeriz, ne var ama.
<laughs>
Ben de bir tane burger alabilir miyim?
Bak ben sadece şurayı bitirsem ki iyi yerim ben de ama şurayı bitirsem tıkanırım ben. Mümkün değil yiyemem.
Bayağı iyi.
Bayağı iyi.
Bu arada bence bu kadar yemeleri normal değil ya.
Ulan tükürüp tükürüp kusup kusup geliyorlar mı acaba? <laughs> Mümkün değil.
Burada yemediğimiz var bak.
Ha belki bir şey falan kullanıyordur ya.
Ne
Neymiş bu?
Cidden kaçabileceğini düşünmüşüm.
kullanabilir oğlum?
Ne bileyim abi, iştah açıcı.
Bakın.
Kafesten versene bana.
Abi iştahı açılsın önemli değil. Mide nasıl alıyor oğlum? Yani sen ameliyat olan adamsın işte.
Bir de alıyordur artık.
Şimdi senin o çıkan mideni hatırla. Bak hatırla o mideyi. Hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi onun...
Tamam, 3 tane en büyük boy menü yiyordum mesela ben o zaman.
Ha tamam, şimdi 3 tane en büyük boy menüyle şunu kıyaslayamazsın. Sen şimdi 3 tane büyük boy menü yiyince ne oluyordun? Böyle tıka basa doluyordun değil mi?
Evet, tıka basa doluyordum evet.
Oo oluyordun. Heh.
Şeyin bilgisi vardı. Bir mide kaç katına kadar esneyebiliyordu?
Ya kas 10 katı 15 katı belki illa ki esniyordur ama.
Öyle bir mevzu vardı. O kadar yoktur ya. <chuckles>
Hadi bak hayır hayır 3 mide aslında küçücük bir şey oğlum. Zaten kendi kendine o büyüyor, 10 katını falan buluyordur diye düşünüyorum ben.
Bilmiyorum, sanki böyle 3-4 katı falandır diye tahmin ettim de bilmiyorum.
Bakalım mide kaç
Mide zamanla çok bayağı büyüyor. Yedikçe büyüyor.
kat büyüyebilir?
Her yediğinde büyüyor.
Hayır, hayır, mesela aktif olarak o an içinde, hani o an yemekle doldururken diyorum. Yoksa çocukluktan büyüyene kadarkini demiyorum.
Antalya'da bir et yarışması 23 dakikada 255 çöp şiş, 3 bardak ayran, 2 bardak su, 1 tabak salata, ya bir siktir reklam.
Oha!
Bir lavaş ekmeği yiyen 21 yaşındaki Ceren Yılmaz yarışma sonrasında 40 kilodan 47 kiloya ulaşmış. 7 kilo yemiş yani. En çok midesinin patlamasından...
Onun da mesela hastalığı vardı yanlış değilsem.
Lan zaten Orkun'un video çektiği kız değil mi bu? Sürekli izliyorduk.
Evet evet.
Tamam tamam o.
Ha.
Mesela o da çok enteresan.
Bak bu arada aslında mide yemek öncesi hacminin 5 katına kadar hacme izin verecek kadar gevşeyebilir diye bilgi var bir tane doktorun sitesi.
Tamam şimdi Tuna Tavus'un midesi zaten büyük. 7, 7, 7, 7. 5 katı da büyüttü orada. Üstüne de...
Yine yetmiyor. <chuckles>
İşte hayır bence 5 katının da üstüne çıkıyordur o. Bir şekilde çıkıyordur.
He.
Ya da midesi çok büyük yani. İkisinden biri amına koyayım, ne bileyim.
Ya, işte organların arasındaki bütün boşluklara dolduruyordur abi
Kendimi atalarımızın yerinde gibi hissettim.
Onlar altın yemiyordu kanka.
muhtemelen.
Abi bir de Kordi su içiyorlar adamlar sürekli açsın diye.
<laughs>
Ya, o çok doldurur ya.
Evet.
Onlar altından kılıç falan yapıyordu büyük ihtimalle.
Oğlum. <laughs>
<laughs>
Ya da bir yandan
Ben şu an mesela
Sen patatesi yemişsin ya.
sindiriyor abi deli gibi. <chuckles> Gerçi o zaman
<laughs> sıçıyor değil mi bir
Çok güzel.
da tuvalete gitmesi lazım.
yandan?
Oğlum çok fazla et var lan. Yetişemediğimiz, hiç dokunmadığımız bile var şu an.
Hmm. <laughs>
Şiş. Bak bu güzel.
Adam default çara döndü oğlum. Hmm.
Dene.
Ne?
Bilmiyorum o zaman.
No.
<laughs>
Tamam.
Tamam. Yerim. Anlaşıldı. Goril Faruk Tuna kadar değil. Bence de yiyemez o kadar.
Burada kaç kilo et var acaba?
15 kilo vardır ya. Pardon.
Burada biri herhalde hayvan mısınız oğlum siz falan dedi.
Etrafı yokluyor şu an hani.
Bir yokladı.
<laughs>
<laughs>
Düşünsene çalışıyorsun, aşçısın böyle bir anda diyor menüdeki her şeyden bir tane. Aman abi.
Yerine Tuna Tavus geldi deseler de olur. <laughs> Oh.
Ben bir yerde garson veya aşçı olarak çalışsam deseler ki Tuna Tavus geldi dese istifa ederim ben.
Beni aldırmazsa o restorana.
<laughs>
<laughs>
Şunu çok merak ediyorum ya.
Yükle reis. Burada köfte var bak.
Baba sıçı bak anakonda sıçacaklar diyorsun ya, sıçamazsın. Oğlum bak sıçamazsın. Hayal ediyorum.
Bu kadar et bağırsağı kitler la.
Kitlemedi hadi mücadele etti, eritti. Nasıl çıkacak oğlum o? Onun böyle hani ayrıştırılmış hali kaya olur kaya. Yani miden kadar doğru orantılı. Göt deliğinin de böyle büyüyebilmesi lazım. Yani çok garip bir şey o bak.
Lağman belki ya da evet müsilçtir benim dediğim gibi.
Bir şey yapıyor olması lazım. Olamaz oğlum.
Bak hiç ulaşamadık biz daha buraya, gel.
Evet bak oralara hiç dokunmadık bile.
Gel.
Neymiş?
Buraya köfteyi koydum, gel kanki.
<laughs> Farkında mısın? Yemekten ağzımız konuşamıyoruz la, ağzımız boş durmuyor.
Zaten bu video böyle oluyor kanka.
Aynen. Şu ne?
Neymiş o?
Ha, tek kalp mi lan o?
Kalp mi? Sana kalp şeklinde et yaptırdım.
Ya. <laughs> Fotoğraf çekelim.
<laughs> Sonra içi cheddarlı, içi cheddarlıymış.
Bayağı iyi.
<laughs> Çocuk harbiden aşk yaşıyor var.
İçi cheddarlı, içi cheddarlıymış.
İçi çedarlı, içi çedarlı.
Bayağı iyi.
Bayağı iyi.
Böyle soldan sağa doğru bakana kadar 10 dakika geçiyor amına koyayım.
Öyle öyle çok uzun bak da tatlar var şurada, orada çok var da. Bu neymiş? Soğanlı falan bir şey.
Bakayım. Bana da versene abi.
Bu çok güzel lan. Ben elime yiyorum lan.
Aa bak acilde çalışıyorum. Aşırı yeme tıkanıklığı müsil verilir. Ya hadi canım. <laughs> Oğlum işte bunu öğrendiğimiz iyi oldu.
İyi oldu, bunu öğrendiğimiz iyi oldu.
Keşke ben de acilde çalışsam da öğrenseydim müsili. <laughs>
Şu neymiş?
Yükle reis.
Bir de müsili de bir caps lock'la yazmış.
Şu ne? Şurada uzun bir şey var. <laughs>
Afiyet
Tam barbar değiller mi şu an? Hem böyle aşağılıyorlar, hakaret ediyorlar bir yandan.
Evet, orijinlerine döndüler ya.
Eski Türk filmlerinde Bizans askerleri gidiyor ya bu şeylere böyle.
Evet, default'a döndüler diye böyle.
olsun Paşa'ma.
Aa!
Bu altın bu arada her yere bulaşıyor.
Woman.
Altın senin ucunu
<laughs>
Biraz altınlı suyumdan yudumlamak istiyorum.
Ah. Bu neymiş?
Onu geğireceğim, geğiremiyorum. Çok elit bir yer burası.
Zenginleri ağlatıyorsun. Adam şekil şukul yapmak için gelmiş şurada oturuyor. Sen burada yüzüne geğiriyorsun. <laughs>
<laughs>
Ya ayranım ikram etseniz oğlum, benim param yoktu ayran almaya ya.
Ayran biraz zorlayabilir bütçeyi.
Her yerim altın oldu ya.
Evet. Şu ne? Şu bak çok uzakta bana bakıyor.
Oo.
Oo, neymiş lan bu?
Oh kusacağım amına koyayım, yeter yemeyin.
Bu neymiş lan?
Abi izlerken midem bulandı.
Aa, et bu.
Aha.
Bunların hepsi okey de ayranı nasıl ödeyeceğim lan video sonunda?
Evet ya, bütçeyi zorlayacak o bu. Kredi çekebiliriz.
İnceden ağırlık çökmeye başladı ama zaten bayağı bir yedik la.
Doydular bu arada bak, bitiremeyecekler ya. Tıkandı onlar. Hala yiyor pirzoladan.
Patatesten yememişiz bak. Patates önemli.
Ben benim patatesimi yedim de o seninkiyi de ellememişsin.
Ama patatesi nasıl ödeyeceğiz ya?
Ben ayrandayım hala. Bitti sayılır. İkinciyi isteyemiyorum.
<laughs>
Etler ucuz, ette bir şey yok da. <laughs>
Bu arada şeyin makarası geçiyor. Harbiden bu ayran pahalıdır ha. Öyle 20 lira hayal etmeyin yani. 150 lira falan olabilir şöyle.
70-80 vardır.
80 vardır, 80-90 vardır.
Peki mesela bir şey soracağım. Şimdi oturmuşum Nusret'e,
Geçenlerde Türkiye'ye bir tane meteor
Hı.
tamam mı? Yanımda böyle yemeğimi söylemişim, hani, hiç problem yok. Her şeyimi söylemişim nizami.
Tamam.
Çantamdan 1 litrelik Eker ayran çıkarttım. Beni atarlar mı mekândan?
Tekmeyi vururlar ağzına herhalde.
Mekândan atılır mıyım?
Yani bence atılmaman lazım ama yasak tabii, etik değil yani.
<chuckles>
Kesin yapan da vardır.
Hayır ama yemeğimi söylemişim ama.
Oğlum benim arkadaşlarım rakı balığa gidip çantalarına rakı koyuyordu amına koyayım.
<chuckles>
Masaya 20'lik 30'luk 60'lık bir şey söylüyor. Geri kalan 70'likler çantada oradan dolduruyordu herif pet şişelerin içinden. Yapan var yani bunu çok. Ama yakalanırsan adamın amına koyarlar orada söyleyeyim.
Tamam, arttırıyorum. Arttırıyorum. Yemeğin yanında yoğurt geldi. Ben suyla karıştırıp ayran yaptım.
<laughs> Kaşıkla orada çık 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 çık.
<laughs>
Bu arada mantıklı bak, ona bir şey diyemez işte.
Değil mi?
Kendi yaratıcılığı.
Ama su ikram değil ki orada.
Şaşırır belki.
Ne?
Ne?
Suda ikram değil ki. Suda zaten paralı amına koyayım. Yine çıkarır o ayranın parasını.
O! Kardeşim. Kardeşim.
Ne oğlum ne olacak? Yine ayrandan daha ucuza gelebilir o. Yanına ben bir tabak şöyle bir yoğurt yiyeceğim falan dedim mi getirirler onu, yazmazlar bence.
Değil mi? Heh.
Orada hemen içine su katıp tabakta çık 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 çık.
Yazar abim. Altın ayran.
<chuckles> Altın ayran.
çarptı. Çarpan meteor 2 milyon kilo ağırlığında bir altın içeriyormuş. O yüzden altın fiyatları düştüğü için bu kadar altın sudan ucuz oldu.
Meteor çarpsa ölürüz ha bu arada. <laughs> 2
Yok küçük.
<laughs> Kafayı yiyeceğim oğlum, çok iyi sohbet.
milyon
Orijinlerine döndü harbi adamlar.
Evet orijinal şu adamlar, orijinal oğlum şu anda.
dünya yarar deler geçer. Bayağı iyi.
Ama bir zaman sonra hepsinin tadı aynı gelmeye başlıyor ya.
O olay çok üzücü bak.
Ha?
Burada harbiden çok kaliteli güzel bir et var.
Aynen.
Ama biz burada 10 kilo
Ama bu yani zaten bilindik bir şey. Bir şeyden çok yediğinde mesela canın çok hamburger çekiyor.
Evet.
Söylüyorsun, lezzetini alıyorsun değil mi? İkinci, üçüncü yesene bir.
et yediğimiz için her şeyin tadı aynı geliyor bir süre sonra.
Evet. Geçen anlattım ya abi.
Yani ben bu altının tadını alamadıktan sonra ne anladım ki?
Çok küçüktüm. İftarda bir şey bulamayıp 23 tane kek yedim.
<laughs>
<laughs> 23 tane kek yedin.
Çok midem bulandı.
Aslında şu anda bilimsel bir çalışma yapıyoruz. Altın et güce nasıl etkisi var sporda?
<laughs>
Bak burada biz bilime para harcıyoruz aslında.
Ben bu arada altınlar boşa gitmesin diye yiyorum buradakileri.
Ye ye onları ye kanka.
Maria kanka.
Şeyi sevmiyorum. Çok yağ yedikten sonra damarlar
Tuna abi hedefim 200 kilo olmak diyor.
tıkanıyor ya.
<laughs> Kral.
Kendi hayatı kanka.
O olayı hiç sevmiyorum ya.
<laughs> Bir şey diyemem.
Kral ama bir zahmet olsun değil mi? <laughs>
Onu seven yoktur zaten herhalde. <laughs>
Bak damarım yağlanmadan bu hayatı yaşayamam, nefes alamam.
Damarın yağlanmadan kalkmayacaksın yemek masasından.
Aynen öyle. Bak şu an gerçekten etten bıktım demeye
Ne bak senden dürüst cevap istiyorum heh. Sana gelip dese ki şu anki videodaki masanın aynısını komple yiyeceksin. Eğer yiyemezsen ödeyeceksin. Ama yersen beleşe gelecek artı 10 milyon TL verecek. Amına koyarım o var ya. Nereden bulursam sokarım.
Kusmak serbest mi peki? Önemli olan o.
Öyle bir şey söylemeyeceksin ona. Yiyip yiyip kusarsın abi orada.
<chuckles>
Ağzım varmıyor gerçekten.
Mekana şekil şukul girdik.
Hı?
Gömlek memlek. Ter içinde mahvoldum şu an. Bütün karizma gitti şu an.
Bu arada kussan da yiyemezsin Kordi ya bilmiyorum.
Ya kral zengin olmak da zormuş ya.
Ya 10.000.000 için travmatik bir deneyim olabilir belki ya.
Teker teker eksiliyor dostlar masadan.
Yalnız harbi erittiler masayı lan.
Çek baba çek, şunları çek.
Bu arada gerçekten şey var abi bak, bu çok yeme terlemesi diye bir şey var ya. O işte obez olduğunuzu anladığınız an arkadaşlar, sporcu
Evet.
Suyum bitmiş ya.
değilseniz.
Ben direkt alayım abi onu.
Bana çok oluyor.
Buraya o kadar yakışmıyorsun ki kardeşim.
<chuckles> Bana da çok oluyordu.
<laughs>
Sen bir de ağırlıklı çiğ köfte de yiyorsun ya of.
Evet.
O! <chuckles>
O ne ter, onun terlemesi de pistir.
Şu şakakları bak şuraların teller.
Isot, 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 isot her yerim.
Bak buralar. Ay.
Harbi ne kadar barbarım lan.
Sen ne sıçıyorsundur ha.
Ben bayağı kibarım la. Takipçileri eğlendireceğiz diye arabayı falan satacağım.
Tuğla.
Öyle video çekeceğim.
Şey değil mi?
Kiremit sıçıyor.
Bu dükkanı satın aldım.
Biz anca şey yaparız. Bu pilav arabasını satın aldım. <laughs>
Yalnız biz böyle barbarlık yapıyoruz ya. Bize bir garip bakıyorlar lan.
<laughs> Yani çok normal değil mi kanka?
Yok da normal.
Videoyu izleyen gurmeler, aşçılar çıldırıyor şu an. Bizim yeme biçim.
Bak küçük çaplı kalp krizi geçirdi orada bak izle.
Videoyu izleyen gurmeler, aşçılar
Bak bak. Bak kalbi tekledi burada.
çıldırıyor şu an.
Burada da acısı geldi.
Bizim yeme biçimimiz yüzünden.
Mustafa abi olsa tokatlardı bizi şu an.
Evet la.
Ete saygısızlıktan.
<laughs> Lan bize kelepçe vurdu lan.
<laughs>
Çok kilo almış. Oğlum almaz mı adam zaten amacı oymuş.
Yalnız ne ayıyız ya baksana.
İçeyim biraz daha.
<laughs> Oha.
Allah Allah. Damacana gibi mide var demek.
Goril Tuna Tavus. <laughs> Goril Tuna.
Oğlum nereye gidiyor bunlar?
İçecek masasında da var.
Abi bilmiyorum aşağıda acaba şeyi falan mı var amına?
Akciğerine falan mı dokunuyor acaba?
<laughs> Kuzu videosunu kadar yedik bu arada.
Et kalmadı artık. Tabii canım.
Şimdi tatlı vakti. Oh kardeşim, altın cappuccino.
Evet.
Bir tane de güzel kameramanımız için tabii ki
Ya buna da altın koymuşlar amına koyayım yeter ya.
Bu da mı altın?
sipariş ettim.
Ya bu çok Arap bir şey ya.
Bu arada şey soruyorlar.
Öyle zaten.
Abi kameramanı doyurmuyor musunuz? Kameraman aç mı geziyor? Tabii ki hayır. Videodan sonra kameramana güzel yediriyorum.
Videodan sonra hamburger almışlar değil mi amına koyayım?
<chuckles>
<laughs> Oradaki 200 liralık hamburgerden.
Öyle bir şey de olmaz.
Al kanka yersin.
Patates söylemişler bir tane.
Altın baklava.
Daha ne ama Nusret'te yemek yiyorsun işte.
Bugün biraz kendimizi şımartıyoruz.
Evet.
Aa bak bu ama tek atarsın, tek atarsın buna. Bunda da altın var ya.
<chuckles>
Çık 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 çık.
Kardeşim götür. Bak adamlar o kadar uğraştılar.
Kaymak mı koydu, dondurma mı koydu? Kaymak.
Dondurma dondurma.
Dondurmadır o ya.
Ya dondurma da tek atamazsın.
Altın servis mervis. Biz şimdi bunu sahnede yok edeceğiz.
Donar ağzın.
A, kaymak galiba lan. Çok hızlı yamuldu.
Yok da dondurma ya.
Kaymaktır ya.
Cappuccino.
Oraleto. <laughs>
Kuru buzlu.
<laughs> Onu içersen videosun acilde biter.
<laughs> Iceman olurum lan.
<laughs> Çok güzel.
Tatlı bayağı iyi.
<laughs>
Hiç bitmesin ya, böyle devam etsin. Bir şeyler getirmeye devam etsinler.
Tüm menüyü ben ödüyorum. Bundan sonra sen ödersin.
<laughs> Sular benden abi. <laughs>
<laughs>
Kanser falan değilim değil mi? Beni o yüzden getirmedin yani.
Korkarak hesabı istiyorum sizden.
Ya şu hesap bir gelsin bakalım ya.
Eyvallah. Kaç para tutacak?
Bence bir 50'si var ya.
Gerçekten menünün fiyatlarına bakmadım. Hepsini söyledim ya.
Brody Real teşekkür.
Büyük ister. <laughs> Aynen öyle.
Artık battı balık yan gider kardeşim. Afiyet olsun.
Vallahi kesene bereket abi ya.
Eyvallah eyvallah.
Hazır mıyız? Dur 3'ten geriye say. Diyecektim. Bakayım.
Bu rol değil yalnız harbiden. Kaçmış bu.
Bu real mi?
Yazıyor zaten başta oğlum. Ben içeriğine bakacağım.
Arkadaşlar.
Aha dur bakayım. Gold kuzu kafes. O yüksek ihtimal
Dur bakalım ha.
Bak gold yaprak 5000.
baştaki büyük olan.
25 tane yaprak gold 5000 liraymış, gördün mü?
Amına koyayım gider çeyrek alır gram alır köşeye atarsın <laughs> amına koyayım ya. Sıçacağım şey ben niye 5000 lira veriyorum ya. Bak Gold kuzu kafes 7400 lira. Gold New York 3575.
Ayran 65'miş bu arada bak. Ayran 65.
Ayran 65 mi? Bak ilk dördü zaten goldlu olanların totali 16-17 bin lira ediyor zaten.
Burger 340 diyor.
Abi bak gold'dan sikiyorlar baba.
İki tane baklava 1300 lira amına koyayım. İki tane baklava 1300 lira.
Nasıl lan öyle bir şey olamaz oğlum, olamaz.
İki gold havuç dilim bak.
Ama işte gold var diye oğlum avuç dilim.
Nerede?
Bak gold koyunca otomatik olarak 2000 lira koyuyor amına koyayım üstüne.
Ha, ay bir dakika, bir dakika. Gold havuç dilimin gold'u aşağıdaki 25 gold yaprağı dahil değil mi?
Hayır babacığım bunlar sulara falan koydukları ekstra koydukları.
Hayır, o 25 lira sular mular.
Yani 5000 liralık gold harcadık diyor sana ekstra. Bunların üzerindeki goldlar zaten bu paranın içinde.
Ayran 130 lira iki tanesi. 75 lira mı? Yok, 65 lira tanesi.
65.
33'lük su 45 TL.
Yazdırıldı.
Ay amına koyayım.
Amel defterleri yazdırılmış herhalde.
<laughs> İndirim yok değil mi? Yok.
Vallahi KDV'ye bak amına koyayım.
Tip var mı tip?
<laughs> KDV nerede lan? 4167 %10 bir daha. <laughs> %10 gıda. Daha ucuz kanka. <laughs> Altından daha ucuz. Yazdırıldı iyi. Şuraya da bir 10 lira falan <laughs> yazmamışlar. Abi Gold'dan sikiyorlar ya.
Cappuccino'yu bak. Cappuccino 3 tane söylenmiş. Kameraman <chuckles> cappuccino içip kalkmış masadan.
O abi cappuccino'ya da para almamışlardır bu hesapta ya.
Bak Nusret Burger düz 340 lira.
<laughs>
Düz Nusret Burger.
<chuckles> Bir şey diyeceğim. Hani ya, atfetmek gibi olmasın ama sanki bu kameraman sadece cappuccino içip kalkmış gibi geliyor bana.
Ya kameraman bence oradaki bak Nusret Burger var ya 340 liralık onu yemiş gibi.
Tamam işte oğlum ondan verdiler. Bir de su 33'lük cam vermişlerdir.
Ama o zaten vardı ya.
Onu zaten yemediler mi?
Bak en son orayı isterilmiş bak. Nusret Burger artı su. Onlar Gold Nusret Burger yedi.
A <chuckles>
Belki o bardakta kalanlara falan <laughs> sıyırmıştır çocuk ya. Yapmıştır bir şeyler. Baksana öyle bir yedi ki uykusu geldi çocuğun.
45.845 TL.
Şey, böbrekle ödeme yöntemi var mıydı abi?
Ben bir tuvalete gideceğim. Sen ufaktan öde istersen.
Hayır hayır hayır. <laughs>
<laughs> Biz artık bu videonun sonuna geldik. Bayağı yedik, bayağı içtik, bayağı ödedik. Videoyu beğendiyseniz
Kameraman annesi mi? Tamam ben niye şaşırdım bu kadar ya? Annesi mi? Harbi mi?
kanallarımıza abone olmayı
Merak ettim lan. Annesi kameramanlığını mı yapıyor? Oğlum ben böyle bir şey çeksem bir anne olarak <laughs> üzülürüm çocuğa.
Değil diyorlar ya.
Evladım yapma bak.
Annesi olsa yiyemez ki, yedirmez annesi.
Harbi bu arada evhamlanırsın. Evet, evham yapar anne.
Ama alışıktır annesi. Evde de böyle yiyordur ki oğlum Tuna.
Gerçi doğru ya.
Yıllardır hatta bir tane videosunu izlemiştik ya. Röportaj yapıyorlardı annesiyle de doyuramıyoruz bunu diye.
He, <chuckles> hatırlıyorum öyle bir şey.
unutmayınız. Video like atmayı unutmayınız. Bize bu şekilde destek olabilirsiniz. Kardeşim iyi ki geldin.
Abi vallahi bu arada tekrardan çok teşekkür ederim.
Vallahi senle çok eğleniyoruz. Filmleri izleyip gülüyoruz, eğleniyoruz.
Evet.
Aa bu şey değil mi ya?